Diyeceğim ki Ordulu Fatsalı, eski adı Cecule olan, bugünkü Bucaklı ama Karadeniz'i Türk ve İslam yurdu yapan Çepni boyunun bir mensubu. Kim mi? Elbette İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Müsavat Dervişoğlu bu olağanüstü toplantıyı onurlandırmıştı. Şimdi kendisini dinlemeye başlıyoruz efendim.
Bana güvenip mikrofonu fazla sıkmışlar. Oturduğum yerden heybetli görünüyorum ya. Efendim hepinize hayırlı günler diliyorum. Öncelikle bugün buraya geldiğimde Gülgün Hanım'ı gördüm ve Ali Bey'e dedim ki niye bana söylemediniz? O da dedi ki sürpriz olsun diye söylemedik. 50 yıla yakın tanışmıştık. 35 yılı aşan bir dostluk. Daha da önemlisi tabii Gülgün Hanım'ın sunuculuğunu yaptığı toplantılarda konuşmak çok zor. Daha hazırlıklı gelmem gerekirdi diye düşünüyorum. Çünkü onun mükemmel Türkçesi karşısında bir konuşmacı olarak bırakın kendimi zor durumda hissetmeyi aslında iftihar ediyorum. İyi ki varsınız efendim. Sevgili canlar, yarenler, dostlar, erenler. Öncelikle bilmenizi isterim ki size söyleyeceklerim ne afaki laflar ne de samimi olmayan güzellemelerdir. Burada çok değerli isimlerin inanç, ilim ve gönül erlerinin arasındayım. O yüzden büyük bir iç huzuruyla konuşuyorum.
Karşımda duran sizler, Asya'dan Anadolu'ya uzanan yolumuzun silinmeyen ayak izlerisiniz. Yankısı devam eden seslerisiniz. Ne mutlu bize ki beni de bu toplantıya arkadaşlarımla birlikte davet ettiniz, ortak ettiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bu güzel toplantıyı tertip eden vakfımızın değerli başkanı, benim sevgili dostum, kardeşim Ali Coşkun Beyefendi'ye, Türkiye'nin 72 vilayetinden yollara düşerek burayı şereflendiren sizlere de ayrı ayrı şükranlarımı arz ediyorum. Böyle toplantılara siyasi partilerin genel başkanları gelir, konuşurlar ve giderler. Öyle bir program tanzim etmek istediler benim için de. Hayır dedim, ben oraya konuşmaya değil, dinlemeye geliyorum. Ama zaman da biraz sarktı, konuştuktan sonra haklarınızı helal edin. Aranızdan ayrılmak zorunda kalacağım başka bir programım olduğu için. Burada çok şey öğrendim. Benden önce konuşma yapan değerli hocalarıma, dua eden erenlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Biz biliriz ki atasını, örfünü, inancını bırakanları tarih de bırakır, toprak da bırakır. Bugün Anadolu'da varsak bu toprağı ekiyor, yaşıyor ve vatan biliyorsak ve emri hak vaki olduğunda bu toprağın altına girmeye talipsek, o yüksek şuuru yaşatanların, yani sizlerin sayesindedir. Horasan'dan Balkanlara kadar asırlardır kurduğumuz köprüler halen her şeye rağmen ayaktaysa bu gönül erlerimizin eseridir. Bugün maalesef bize ayrımlardan ayrım beğendiriyorlar ya da ayrımlardan ayrım beğendirilmeye çalışıyorlar. Kavgalardan kavga, kutuplaşmadan kutuplaşma çıkartıyorlar. Günü gelir, her dert sineye çekilebilir. Ama bugün bundan daha büyük derdimizin olmadığını düşünüyorum. Çünkü burada başta Hünkâr Hacı Bektaş Veli olmak üzere nice erenlerin, irfan kutuplarının el verdiği sizlerin arasında af buyurun, Bu kutuplaşmayı, bu kavgayı üretmeyi meziyet zannedenlere, bize de böyle bir şeyi reva görmüş olmalarından ötürü müsebbiplerinden ikrah ediyorum. İkrah ediyorum çünkü inanç inançla, fikir fikirle, dil dille, hatta şehir şehirle, mahalle mahalleyle kavga etsin istiyorlar. Bu insanlığa kasıttır. Bu birliğe, beraberliğe, kardeşliğe ve cumhuriyete düşmanlıktır. Bize ayırmadan sevmeyi, kucaklamayı vaaz eden bir inancımız var. Bize ayırmadan, bölmeden birlikte yaşama imkanı sunan bir cumhuriyetimiz var. Size Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türk halkına, Türk milletinin fertlerine bir fazilet olarak Büyük Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in her birimiz için önemini ve değerini anlatmaya gelmedim. Bunu en iyi sizler biliyorsunuz. Çünkü siz bu cumhuriyetin gerçek sahibi ve onu inşa eden iradenin temel taşlarısınız ve iyi ki varsınız. Ancak bugün öylesine acı bir gerçekle karşı karşıyayız ki her fırsatta Cumhuriyet'in faziletlerini hatırlatmak ihtiyacındayız. Bir olmanın, iri olmanın, diri olmanın tembihini sözden harekete geçirmek zorundayız. Ya Cumhuriyet'in hür fertleri olarak birlik ve beraberlik içinde yaşayacağız ya da yabancı senaryo ve ajandaların nesnesi haline gelip kendi içimizde bölünüp parçalanacağız. Ya tarihi eğip bükenler tarafından susturulacak ya da daha evvel nasıl buna karşı durduysak yine öyle karşı duracağız. Ama açıkça belirtmek isterim ki bu mücadeleyi derdim derdindir diyerek, meselen meselemdir diyerek yapacağız. Ceylanı aslanla dost kılabilen bilgeliğin bize gösterdiği yol da budur aslında. Tarihimizde bundan daha ağır zamanlar da vardı, onları yaşadık. Ama bu ağır şartları el birliğiyle hep birlikte atlattık. Söndü sanılan ocağımız cihanın her yerinde her daim çoğalabildi.
Bunu geçmişte yaptık, yine yapabileceğimizi biliyoruz. Bugün yine yeni bir yol kavşağındayız. Bugünleri de aşacağımızı biliyoruz. Gelecekten ümit var olmamızın en büyük sebebi tarihin kaydettiği gerçeklerdir. Türkistan'dan, güneş ülkesinden geldi atalarımız. Horasan'dan Anadolu'ya, Anadolu'dan Balkanlara ilmi, irfanı, edebi yaydılar. Erenler, babalar, alpler, dedeler burayı yurt edinirken Türk güneşinin nurunu yaydılar. Geyikli Baba, Kumral Abdal, Abdal Musa, Abdal Murat, Sarı Saltuk, Taptuk Emre ve daha nice binlercesi. Her biri bu topraklarda, farklı yerlerde aynı inancı, aynı irfanı anlatıp, insanı toprak gibi işleyip, gönülleri cezbedip, kalplerde silinmez izler bırakmışlardır. Böyle böyle bu mümbit topraklar bize vatan olmuştur. Horasan'da, Türkistan'da yoğrulan irfan ve kültür, baba erenler vasıtasıyla Anadolu'da sağlam bir temel kurmuş, kurduğumuz otağın yıkılmaz ana direğini çatmıştır. Horasan'daki erenlerin, alplerin piri Hoca Ahmet Yesevi yetiştirdiği talebeleriyle Anadolu'nun her bir yerinde nice ocaklar uyandırmaya muvaffak olmuşlardır. Yıkım dört nala gelip dört yanı kuşatırken insanların yüreklerini saran korkuyu Horasan erenleri yüksek bir iman ve kararlılıkla gönüllere dokunarak ferahlatmış, Türklüğe ve insanlığa umut olmuştur. Onlar bizlerin manevi yol göstericileri, karanlığın çöktüğü zamanlarda kutup yıldızlarımızdır. Bu erenlerin ulusu, piri, serçeşmesi, Hoca Ahmet Yesevi'nin halifesi, dervişlerin dervişi, gönüllerin sultanı, Hünkar Hacı Bektaşi Veli Hazretleri'dir. Yalnızca Müslümanlar ve Türkler değil, onun nazarının değdiği farklı inançlardan herkes ondan ve onun irfanından nasiplenmiş ve etkilenmiştir.
Öyle ki yakıp yıkan ordulardan kimisinin bile kalbini fethedip onları hakikate yöneltmiştir. Bugün bu toprakları yurt biliyorsak bunda hünkârın büyük payı vardır. Hacı Bektaş Veli'nin yaşadığı dönem Anadolu'sunda farklı inançlar ve kültürler bir aradaydı. Ama istilanın korkusu her bir yanı sarmıştı. O bu olumsuzluklara karşı birlik, beraberlik içinde yaşamayla ancak bu sorunları aşabileceğimize inanmış ve farklılıklara karşı kuşatıcı bir tutumu ilke edinmişti. Dini inanışların ve kültürlerin çeşitliliğini bir zenginlik olarak görmüş ve insanların birbirlerine saygı göstermesi, hoşgörülü olması ve birlikte barış içinde yaşamasını öğütlemişti. Bu sadece bir öğüt değil, insan olmanın ve birlikte yaşamanın şartlarını belirleyen bir yol göstericilikti. İnsanoğlunun huzuru ve dünyanın barışı için ettiği o söze bugün o kadar çok ihtiyacımız var ki. Ne diyor hünkâr? Hiçbir milleti ve insanı ayıplamayınız. Anadolu'ya ışık olan söz ve gönül mülkünün sultanı Hacı Bektaş-ı Veli, karşılıksız sevgi, karşılıksız hoşgörü ve saygıyı tüm insanlığın ortak vasfı olarak görmüştür. O barış, dostluk ve temel değerler üzerine oturtulmuş bir sevgi anlayışıyla milletimizin bağlı olduğu ve milletimizi birbirine bağlı tutan temel değerler içinde bugün de yaşamaya devam etmektedir. Hacı Bektaş Veli, mertebe ve makam yoktur dostun gönlünden başka diyerek insan ve dost sevgisinin her türlü makamın üstünde olduğunu da ifade edip tarihe şerh etmiştir. Hacı Bektaş Veli gönülleri fethederek Anadolu'da insanı insandan ayırmadan, hor görmeden, ötekileştirmeden birlik, sevgi ve kardeşlik içinde yaşayabilmenin mümkün olduğunu öğretmiştir. İşte bu yüzden hünkârdır. İşte bu yüzden büyüktür. İşte bu yüzden her birimizin serçeşmesidir. Bu yüzden hangi dinden, hangi mezhepten olursa olsun herkesin hürmetle yad ettiği bir uludur. Ne mutlu onun yolundan yürüyene, ne mutlu onun edebiyle terbiye olup erkanını hayatın esası kabul edenlere.
Kahrolduğum şey odur ki bugün bizden sökülüp alınmaya çalışılan yol, erkan ve edeptir. O gönüller sultanının öğrettikleridir bizden çalınmak istenen. Bugün kötülükleri egemen kılmak isteyenlerin susturup yok etmek istedikleri aslında bu inanç ve bu bilgeliktir. Yolu hünkârın yolu olan canlarım, erenler, dedeler, gönül dostlarım, Hünkâr Hacı Bektaş'ın öğrettiği ile Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetin hedefi aynıdır. Çünkü cumhuriyet fazilettir. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir. Cumhuriyet ben olmayı bırakıp biz olmaktır. Cumhuriyet bir olmaktır, iri olmaktır, diri olmaktır. Cumhuriyet demokrasiyle taçlanır. Kamil bir demokrasi ancak hakların seve seve paylaşabildiği yerde olur. Yaşamından memnun olmayanlar ne kadar az ise demokrasi o kadar iyi ve güçlüdür. Demokrasinin ayırıcı niteliği seçim sonucu oluşmuş çoğunluk yönetimi değil, çoğunluğun iradesine karşı bireysel, siyasal ve toplumsal hakların güvence altına alınmış olmasıdır. En başta söyledim, derdiniz derdimdir dedim. Kimsenin bu ocakların, evet derdiniz derdimdir. Kimsenin bu ocakların ışığını karartmaya, ateşini söndürmeye dönük niyetlerine asla ve kata müsaade etmeyeceğim. Anadolu'yu irfanıyla sağaltmış bu ocaklara kimseyi hor baktırtmayacağım. Hiç kimse bu ocakları hor göremeyecek. Bunca yıldır devam eden haklı sitemlerinin de artık bir neticeye varması gerekmektedir. Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenlerin böyle bir mecburiyetleri vardır. Nasihatlerine en çok muhtaç olduğumuz bu dillerin bugün feryat ediyor olması hepimize, bu vatana, Anadolu'ya, örfümüze açılan yaradır. Devleti idare edenlerin hem insanlığa hem de vatandaşlarına karşı görevleri bellidir. İnançların sorgulanması, haşa huzurdan vardır yoktur gibi ahkam kesilmesi, hele de Türk'ün varoluşuna böylesine mündebiç bir iman ve irfan haresinin huzursuz ve mutsuz edilmesi asla kabul edilemez.
Bu ülkede, Türkiye'de cemevi meselesi artık bir sonuca erdirilmelidir. Yaşayanın duasına, meftaların huzuruna yorum yapıp ahkam kesmek hiç kimsenin hakkı ve haddi değildir. Türkiye laik bir devletse o laikliğin gerekleri bellidir. Diyanet İşleri Başkanlığı'na düşen de aynı şekilde Diyanet İşleri'ni koordine etmesidir. Koordinasyon demek yönlendirme, güdüleme, hele had bildirme hiç değildir. Cumhuriyete her daim sadakatle bağlı kalmış, Cumhuriyetin bizzat harcını karmış Alevi Bektaşi ocaklarına yaklaşımını ivedilikle gözden geçirmesi gerekir diye Diyanet İşleri Başkanlığı'nı buradan uyarıyorum. Buradan hareketle Aleviliğin, Bektaşiliğin sadece folklorik, kültürel bir etkinlikmiş gibi ele alınması da asla kabul edilemez. İktidar kurumsal düzenlemeler yaparken, kaş yapayım derken göz çıkartmaktan yahut laf olsun beri gelsin diye hareket etmekten uzak durmalıdır. Ez cümle zorla güzellik olmaz, dinde zorlama olmaz ki bizim dinimizin Türkçe yorumu Alevilik ve Bektaşi inancı ve geleneğidir. Herkes bunu bilmek mecburiyetindedir. Kimse zoru bir zorunluluk gibi dayatarak bir yere varamaz. Asırlardır akan suları ne kurutmaya ne de yolunu kesmeye hiç kimsenin gücü yetmeyecektir. O sular yatağında rahatça akacak, o ocaklar Anadolu'yu gönlünce aydınlatacaktır. Kul fakırın dediği gibi iyiler iyiliği güder, azgınlar eğriye gider. İşleyi şimirden beter, ben müminim dese gerek. Bizler bir cümle o iyiliği gütmeye devam edeceğiz. Dilerim hep birlikte ve el ele yürüyeceğimiz bu yolda Ali gibi cesur olalım. Horasan harcımız, Hızır'da yoldaşımız olsun. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Yüce Allah'a emanet ediyorum. Gerçeğe hü.